Teşekkürler Murat Fevzi. Ee, José Mourinho yanımızda dört sıfırlık galibiyetin sonrasında e, bugün en farklı skoru elde etti Fenerbahçe Portekiz kampında, hazırlık maçlarında ve e, bize göre aynı zamanda en etkili performansıydı e, Fenerbahçe'nin. E, José Mourinho neler e, bugün neleri gördü, neleri beğendi, gördükleri arasında e, karşılaşmayı nasıl değerlendirir?
So first of all, congrats for the victory. It was the victory with most goal difference during this training camp in Portugal, and we can also say that it was the best performance by the team. So what is your opinion? What are the things that, what were your observations about today and things that you liked about the team?
The result is not the, the, the most important thing, of course. Uh, it's good, it's positive, uh, brings uh, self-confidence to the team, make the players believe in the work uh, we are doing. Of course we had uh, little mistakes. Of course we had things that we that we can improve. But the performance was good, was solid. Then in the second half I had to make uh, changes because uh, I want everybody to play and I don't want players to be overloaded with, uh, with minutes. But um, I think we are building something, something special in the sense of uh, this group is uh, a fantastic group of boys. They are very united. There is great empathy between uh, everybody in the group. So in relation to, to that, I'm, I'm very happy.
Bugün sonuç en önemli şey değildi bizler için. Tabii ki güzel, iyi bir sonuç oldu. Pozitif bir sonuç aldığınız zaman bu takıma özgüven de getiriyor. Aynı zamanda yapmış olduğunuz çalışmalara inanmalarını da sağlıyor oyuncuların. Evet, saha içerisinde bazı ufak hatalarımız da olmadı değil. Geliştirmemiz gereken şeyler var ama performans olarak iyi bir performans sergilediğimizi söyleyebilirim. İkinci yarıda bazı değişiklikler yaptım. Çünkü hem herkesin süre almasını istedim hem de oyuncuları, bazı oyuncular üzerine çok fazla dakika anlamında yük olmasını istemedim. Bizlerin özel bir şeyler inşa ettiğini düşünüyorum bu sezon özelinde. Çünkü harika bir oyuncu grubumuz var. Çocuklar gerçekten hepsi harika ve takımda bir birliktelik var, anlayış var. Bu anlamda çok mutluyum diyebilirim.
Emre, senin de bir sorun olacak sanırım, sana uzatayım.
E, son maçlarda Fenerbahçe'nin özellikle baskıları çok daha iyi yaptığını, birebir baskıları doğru zamanlamayla, doğru şiddetle yapmaya başladığını görüyoruz. Bugün de e, baskı yoğunluğu çok yüksekti. Özellikle atılan gollerin üç tanesi direkt topu kazandıktan e, sonra geldi. E, geçtiğimiz sezonda zaman zaman bunları gördük. Bu sezon Fenerbahçe daha önde, daha baskılı, daha cesur e, baskı yapan bir takım olacağının izlerini verdi mi?
So in the last matches that you played, we saw that the team did high pressure very well in, in terms of timing and also intensity of the pressure. And today three goals were scored after the ball recoveries. So we saw also this kind of high uh, pressure in last season as well. So can we say that this season Fenerbahçe will be more intense and more brave in high pressure?
I don't know. The season is long. To play that way, you spend a lot of fuel. Uh, you need players of a certain, uh, profile. In this moment, we lost, uh, six players from last season. Six important players, players that were playing basically every match. Uh, Osayi, Kostic, Skriniar, Maxima, Dzeko, Tadic. We have two new players, I have to say, amazingly done by the club in, in the specific case of, uh, director, uh, Devin. Um, we have a great left back. Brown is, is a kid with incredible potential, and John is a fantastic, uh, striker. We still have a couple of needs, but we are building something, as I was saying, special in also in, in human terms, and we cannot destroy it. We cannot destroy it. I think we have to be very careful with, uh, with what you do, because in a special group, you keep the special group, you add a couple of important players, you don't destroy the group, you don't play PlayStation. You focus on what you have, and we are building something really good.
Bilemiyorum çünkü sezon çok uzun ve bu şekilde sürekli oynadığınız zaman aslında çok fazla benzin harcıyorsunuz ve bu oyunu da devamlı oynayabilmek için belli profillerde oyunculara sahip olmanız gerekiyor. Geçen sezondan altı tane oyuncu kaybettik ki bunların hepsi önemli oyunculardı. Her maç oynayan oyunculardı. Osayi, Kostic, Skriniar, Maximin, Dzeko ve Tadic. İki tane de yeni oyuncumuz var ve kulübün de bu anlamda bu gelen iki oyuncu anlamında harika bir iş çıkarttığını söyleyebilirim. Özellikle sportif direktörümüz Devin Özek. Brown çok potansiyeli olan bir oyuncu. John harika bir forvet oyuncusu ama tabii ki hala bazı ihtiyaçlarımız var ama demin de belirtmiş olduğum gibi özel bir şeyler inşa etmeye çalışıyoruz. Bunun insani yönü olarak da söylüyorum, takım içerisindeki insani boyutu olarak da söylüyorum. Bu inşa etmeye çalıştığımız özel şeyi kendimiz yok edemeyiz. Dolayısıyla dikkatli olmamız gerekiyor yaptığımız işlerde. Takımı korurken tabii ki önemli eklemeler yapmak istiyoruz ama belirtmiş olduğum gibi inşa ettiğimiz şeyi de yok etmek istemiyoruz. Çünkü sonuçta biz burada PlayStation oynamıyoruz. Elimizdekilere de odaklanmamız gerekiyor ve belirtmiş olduğum gibi iyi bir şey inşa etmemiz gerekiyor.
Çok teşekkürler.
Thank you very much.
Thank you, mister. Congrats.
Ee, Yusuf Akçiçek'le röportajlarımız devam edecek. Hemen e, oyuncularla da. Yusuf, tebrikler. E, dört sıfırlık bir galibiyet var. E, hem en farklı skor hem gerçekten bugün performans anlamında da bir yükseliş gördük. E, tabii takımın içerisinde siz çok daha iyi değerlendirebiliyorsunuz. Yani Mourinho da önceki maçlarda biraz yüklemeye bağlı olarak maçlarda e, bunun sıkıntılarının performansta e, yaşanabildiğini e, söylemişti ama onu da sanırım yavaş yavaş aşan ve giderek daha iyiye giden bir Fenerbahçe var. Sen e, öncelikle takım performansını, kendi performansını ardından nasıl değerlendiriyorsun?
Öncelikle gerçekten e, yüksek şiddetli başladık kampımıza. Portekiz'e geldikten sonra idmanlarımız gerçekten çok şiddetliydi. Tabii ilk iki maçta doğal olarak e, antrenmanın e, şiddetinden dolayı elimizden geldiğince en iyi şekilde oynamaya çalıştık ama tabii yorgunluklardan dolayı sezon başı kampında zor olabiliyor. Ama tabii bunlar hazırlık maçları. E, hazırlık maçı olsa bile kazanmak için oynuyoruz. Ama tabii burada asıl amacımız hatalarımızı görmek ve bir sonraki maçta hatalarımızdan ders, ders çıkarıp analizler yapıp e, eksiklerimizin üzerine gitmek. Bugün de üçüncü maçımızı oynadık. E, gayet güzel bir performans vardı. Hem daha istekliydik hem de taktiksel anlamda çalıştıklarımızı sahaya koyduğumuzu gördük. Bu yüzden mutluyuz. Tabii tekrardan analizlerimizi yapacağız ve bir sonraki maçta daha iyi olmaya çalışacağız.
Emre, senin sorun var mı Yusuf'a?
E, Yusuf, bugün sol stoperde başladın. Sonra sol bekte bitirdin mücadeleyi. Geçtiğimiz sezon birçok maçta oynadığın birçok maçta e, üçlü savunmanın sol e, stoperinde oynamıştın. Bunlar birbirinden farklı e, görevler. E, kendini nasıl hissediyorsun bu anlamda? Yani farklı pozisyonlarda oynamak e, dezavantajları var mı? Avantajları muhtemelen çok fazladır. E, çok öğretici oluyordur diye tahmin ediyorum.
Öncelikle tabii e, farklı pozisyonlarda oynamak kolay olmuyor ama e, şöyle bir şey, maç, e, çok fazla maç izliyorum. Maç izlediğim için de aslında kendi pozisyonumda oynayabileceğim oyuncuları çok izliyorum ve izlediğim için de aslında e, oynadığım zaman neler yapacağımın daha çok farkında oluyorum. O yüzden tabii kolay değil ama bana çok daha fazla şey kattığını düşünüyorum. Çünkü e, birden fazla pozisyonda oynamak hem tecrübe açısından hem de kendimi geliştirmek açısından daha farklı aksiyonlarda içinde olduğum için tabii e, daha iyi geliştirdiğimi düşünüyorum. Tabii e, çok daha fazla çalışmam lazım. Her gün dünden daha iyi olmam lazım. Bunun için çok çalışıyorum. Daha da iyi olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Tebrik ederiz.
Teşekkürler, tebrikler, başarılar diliyoruz.